Alemdaroğlu da o zaman rektör olmadan önce tıp fakültesinde nedir, Cerrahi Bilim Anadalı Başkanıydı. Orada bir başörtülü doktora, TUS kazanmış bir doktora başını aç dedi. Açmayınca bir odaya kilitledi onu, bir ay hapsetti. Doktor kapıya vuruyor ihtiyacı olduğu zaman. Hademe gidiyor, haber veriyor, geliyor. Kapıyı açtırıyor, tekrar kapatıyor, anahtarı alıyor. Cebinde anahtar. Bir bölüm başkanı bunu yapıyor. Biz bunu tespit ettik Mazlumder olarak. Gittik orada. Basın toplantısı yapınca Türkiye duydu bunu. Kimse inanmadı. Bunun abartılı bir haber olduğunu düşündüler. Yalan söylüyorsunuz dediler. Ve sonunda Meclis Araştırma Komisyonu 18 kişilik bir araştırma komisyonu hazırladı. Gittiler doktorla, orayla, herkesle konuştular. Ve sonuçta bir rapor çıktı. Bak, Meclis Araştırma Komisyonu'nun raporu. Raporda en çok Refah Partisi'nden milletvekili var. O zaman DSP'den var. Diğerlerinde ANAP'tan var. Ve bir kişi hariç, Birlik Partisi'nden Recep Kırış hariç hepsi bu doktorun yaptığının işte Cumhuriyet'in temel ilkeleriyle bağdaşmayacağını, onlara karşı başkaldırı olduğunu, bir ayaklanma hükümde olduğunu söyledi. Ben bunu böyle atıyorum farz edin. Mazlumder'in başörtüsü, bütün yönleriyle başörtüsü diye bir kitap hazırladık. Orada bu raporun aslı tamamı var. Sadece Recep Kırış'ın buraya şerh düşüp bunun bir seyahat özgürlüğünü, bunun bir din ve vicdan özgürlüğü olduğunu ve bunun kısıtlaması olduğunu söyledi ve bu şerhle imza attı. Yani Türkiye'nin gelmiş olduğu durumu anlama açısından söylüyorum bunu.